Ben Deniz Doğar. Marketin, Özen Market'in eski elemanıyım. Askerliğim, asker, askerdeydim. Yeni geldim. Askerliğim bitti.
Tekrar buradayım.
Tekrar tekrar buradayım. Özen Market'teyim. Ya ömür yani burada çalış sürekli burada çalışmayı yeniden. Dur bir dakika, yine kal, kafamda oluşturamadım konuşmayı ya. Güzel bir dur başla.
Askerde daya, bir dayak yedim.
Bir dakika bir dakika.
Söyle işte askerliğini söyle.
Dur bir dakika, baştan baştan şimdi olma, olmadı olmadı.
Baştan başladım, devam et.
Devam et.
Baştan baştan şimdi dur.
Tamam.
Yeniden cümleleri yeniden kuralım.
Tamam peki başla.
İlk önce baştan kendimi tanıtayım, tamam mı? Ben Deniz Doğar. Özen Market'in eski elemanıyım. Askerdeydim. Askerliğim bitti. Ve yeniden markete markette çalışacağım. İşimden memnunum gayet. Hıdır abiyle iyi anlaşıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Atakent'ten memnunuz işte.
Askerliği.